Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyiz. Özellikle çeyizlik yeleklerde tercih edebileceğiniz farklı bir model yapacağız arkadaşlar. Bu örneğimizi ben anlatımda kullanmak için bu tarz tüysüz bir yün tercih ettim. Ama e, siz angora yünlerle çalışırsanız çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Bir tane desenimiz toplam yirmi üç tane ilmekten oluşuyor. yirmi üçün katlarında ilmek sayısı attıktan sonra sonuna dört tane ilmek ekliyoruz ve en son iki adet kenar ilmeğini de ekleyerek ilmek sayımızı oluşturuyoruz. İki desenin bağlantısı olmadığı için ben sizlere tek desen olarak çalışacağım. Bu yüzden şişimizde toplam yirmi dokuz tane ilmeğimiz var. Herhangi bir lastik uygulamasını yaptıktan sonra örneğimizi ön yüzden kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters alıp kesiyorum ve yanına bir tane daha düz ilmek örüp modelimin ara örneğini çalışıyorum. Asıl örneğimize geldiğimizde üç tane ilmekten pirinç örgü yapacağım. Bir ters, bir düz, bir ters olarak ördüm. Yanına yine üç adet ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Buradan sonra tekrar pirinç örgümüze geçiş yapacağız. Bu defa yedi tane ilmeğimizin üzerine kuracağız pirinç örgümüzü. Birinci ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi ters, dördüncü ilmeğimi düz, beşinci ilmeğimi ters, altıncıyı düz ve en son yedinciyi ters örerek bu şekilde yedi ilmeğimizi çalışıyoruz ve tekrar yanına üç adet düz ilmek örüyorum. Buraya da yine üç ilmekteki pirinçimizi yapıyoruz. Bunun için bir ters, ikinciyi düz, üçüncüyü ters örüp toplam yirmi üç adet ilmekten oluşan bir tane desenimizi böylelikle tamamlıyoruz. Sıranın sonuna kadar aynı tekrarla gittikten sonra sonunu yine ara desenle bitiriyorum. Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum. Tekrar bir düz ve kenar ilmeğim.
Birinci sıramızı bitirdik. Dönüyoruz tersine, örneğin ikinci sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Ara desenimde yine aynı şekilde önce doluyorum ve iki ilmeğin ikisini birlikte ters alıp kesiyoruz. Tekrar yanına bir ters, ara desenim bitince modelimize geliyoruz. Önce üç ilmekli pirincimiz vardı. Yani gördüğümüz ilmeklerin tam zıttını öreceğiz. Bakın birincisi düz gözüküyor, ters ördüm. İkincisi ters gözüküyor, düz ördüm. Üçüncüsü düz gözüküyor ve ters olarak ördüm. Devamında üç adet tersimiz var. Şimdi yedi ilmeğe geldik. Burada yine pirinç örgü yapacağız. Bakın birincisi ters, ikincisi düz. Hep zıttını örüyoruz gördüğümüz ilmeklerin. Üçüncüsü ters, dördüncüsü düz, beş ters, altı düz ve en son yedincisi ters. Geldik yine üç ilmek ters olan bölüme. Önce üç tane tersimi örüyorum. Ve buradaki son üçlü pirinç bölümü. Burada da bir ters, ikincisi düz, üçüncüsü ters ve ara desen. Yine bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir tane ters örüp en son kenar ilmeğimizi örerek ikinci sıramızda tamamlamış oluyoruz. Buradan sonra ön yüze örneğin üçüncü sırasına dönüyoruz. Yine aynı tekrarla ilerleyeceğiz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Bir ilmek dolayıp iki ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir düz. Desenimize geldik. Bir ters, iki düz, üçüncüsü ters. Sonrasında üç düz ve ortadaki yedi ilmekli pirinç örgü. Bir ters, iki düz, üç ters, dört düz, beş ters, altıncı düz ve yedinci ters. Yine üç düz, sonrasında bir ters, ikincisi düz ve üçüncüsü ters. Devamında ara desenim için bir düz, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kesip bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzdeki üçüncü sıramızı tekrar etmiş oluyoruz. Dördüncü sırası örneğimizin tersi. Yine aynı tekrarla devam edeceğim. Bir ters, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kestim ve yanına bir ters. Ara desen bittikten sonra pirinç örgümüze geçiyoruz. Birincisi ters, ikincisi düz, üçüncüsü ters. Sonra üç ilmek ters, Öndeki üç düzün üç tersi ve yine ortadaki yedi ilmekli pirinç örgümüzü yapıyoruz. Gördüğümüz ilmeklerin her zaman zıttını örerek ilerliyoruz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz olacak şekilde. Yine ikinci üçlü tersimi ördüm. Buradaki üçlü pirincime geldim. Bir ters, bir düz ve tekrar bir ters. Buradan sonra ara desenimi de çalışıp örneğimin dördüncü sırasını tamamlıyorum. Örneğimiz yaklaşık yirmi iki sıra arkadaşlar. Tersine gelen bölümleri hep aynı teknikle çalışıyoruz. O yüzden dilerseniz örneği sadece ön yüzden kurarak modelimizi oluşturmaya devam edelim. Buradan sonra yine örneğin ön yüzdeki beşinci sırasına geleceğiz. Bu sıramız yine birinci, üçüncü ve son olarak beşinci tekrar sıramız oluyor. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kesip bir tane düz örüyorum. Önce üçlü pirinç örgümüz var. Bir düz, bir ters, bir düz olarak ördüğümüz. Akabinde yine üç tane düzümüz ve ortada yedi tane pirinç örgüden oluşan ilmeklerimiz var. Düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz olarak ördüğümüz. Yine orayı bitirip bir sonraki üç düze geliyorum ve yine buradaki üçlü pirincimi de örüp örneğimin beşinci sırasını da aynı üçüncü ve birinci sıramda olduğu gibi tamamlıyorum. Tersini zaten söylemiştim. İlmekleri nasıl görüyorsak yine aynı teknikle uygulamasını da yapıp örneğimizin ilk altı sırasını bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan sonra model, asıl model kurulmaya başlıyor. Burası başlangıç sıralarıydı. Buradan sonra bakın bu fıstıklarımızı ve burgumuzun bağlamasını yapacağız. Öncelikle birinci fıstıkla başlayacağız ama angora yünle kullanacaksanız en az yedi sekiz doldurmayla, ama benim gibi böyle kalın yün örecekler dört beş doldurmayla el ayarınıza göre fıstığın büyüklüğü değişebilir. Ben yapım tekniğini göstereceğim ama doldurmasını siz kendiniz ayarlayın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düzüm var. Bir ilmek doladım. İki ilmeği ters alıp birlikte kesip bir tane düzümü örüyorum. Ara örneğimden sonra modelimize geliyoruz. Öncelikle üç ilmekli pirinç örgümüz var. Bir ters, bir düz, bir ters olarak ördük. Sonra boşta üç tane düzümüz Ve ortada yedi tane pirinç örgümüz var. Bu yedi adet pirinç örgünün bir ters, bir düz, bir tane tersini örüyorum. Dördüncü ilmeği düz örgü yapmam gerekiyor. Bakın şöyle dibine batarak, ilmeğin bir alt sırasındaki dibine batarak bir ilmeğin içinden toplam beş tane ilmek oluşturuyoruz bu şekilde. Tekrar bu ilmekleri aynı şekilde sol şişimize takıp kendi ilmeğini de alarak altısını birden bu şekilde düz olarak kesiyoruz. Tekrar sol şişimizi aldığımız ilmeğimizi bir kez daha düz ördükten sonra fıstığımızı yapıyoruz ve desenime devam ediyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Sonrasında yine üç ilmek düz ve bir ters, bir düz, bir ters. Yine ara desenimle bitiriyorum. Bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeği. Evet, bakın bu şekilde örneğin yedinci sırasını bitirmiş olduk. Tersi yine ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışıp ön yüze örneğin dokuzuncu sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düzüm var. Bir ilmek arttırıp iki ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir düz. Şimdi burada ilk üç tane pirinç örgümü bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyorum. Buradan sonra düz ilmeklerimizi ortaya, ortadaki pirinçleri başa alacağız. Bunun için bakın üç tane düzümü örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan üç tane pirinç örgümü örüyorum. Birincisi ters, ikincisi düz ve üçüncüsü ters olacak şekilde. Şimdi bu örmediğim üç düzü önden, ördüğüm pirinç örgümü de arka taraftan alıp şişlerime yer değiştiriyorum. Ve örmediğim üç adet düz ilmeğimi de bu sırada şu an örüyoruz. İlk yer değiştirmemizi yaptık. Ortada fıstık yaptığımız ilmeğimiz burada sabit kalacak. Onu yine düz örgü olarak örüyoruz. Şimdi buradakileri yer değiştireceğiz. Öncelikle üç adet düzümüzü ön taraftan sağ şişimize, diğer pirinç örgümüzü arka taraftan sol şişimize alacağız. Yerleri kaydığı için şöyle çıkartıp gösterebilirim. Arka taraftan alıyoruz pirinç örgümüzü, ön yüzden alıyoruz düz ilmeklerimizi. Yerlerine tekrar koyuyorum ve sırasıyla önce üç adet düzümü ve sonrasında pirinç örgümü yapıyorum.
Birincisi ters, ikincisi düz ve üçüncüsü ters. Buraya aldığımızda diğer pirinç örgüyle çakışıyor. İki tane ters yan yana, sonrasında bir düz ve yine ters. Bakın bu şekilde yerlerimizi değiştirmiş olduk. Devamında yine bir düz bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzdeki sıramızı tamamlayıp tersinde yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters, pirinç örgümüzü pirinç örgü olarak uygulayıp ön yüze geliyoruz. on birinci sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmeğim var. İlmeğimi artırdım. iki ilmeği ters kestim ve bir tane düz ilmek örüyorum. Buraya geldiğimizde üç tane pirinç örgümüzü yapalım. Bir ters, bir düz ve bir ters olarak. İkinci üçlü pirinç örgümüze geldiğimizde yine bir tane ters örüyorum. Şimdi buradaki düzün şöyle bir tık altına şöyle boşluğu gözüküyor, batarak yine bir ilmeğin içinden beş tane ilmek çıkartacağız. Çıkarttığımız bu ilmekleri sol şişimize koyup kendi ilmeğimizle birlikte altısını birden topluyoruz düz örgü olarak. Tekrar bunu sol şişimize takıp yine bir kez daha örerek fıstığımızı buraya yapıyoruz. Buradan sonra yine bir tane ilmeğim kalıyor. Bakın onu da ters olarak örüp ikinci üçlü pirincimi bitiriyorum. Şimdi burada üç tane düzüm, ortada bir tane pirinç örgüm ve yine üç tane düzümü örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim arkadaydı. Şimdi ipimi o aradan aldım ve tekrar sol şişime bu ilmekleri örmeden alıp bir kere tam tur bir bağlama yapıyorum. Şimdi bu bağlamayı ikileyeceğiz arkadaşlar. Yine aynı yöntemle bu yedi tane ilmeğin etrafından iki defa ipimizi sarıyoruz. Buradaki sıkılığı yine göz kararı yaptıktan sonra bu ilmekleri örmeden sağ şişimizi alıp bağlamamızı yapıyoruz ve ikinci bölüme geçiyoruz. Birinci ilmeğim ters. Şimdi bu ikinci düz ilmeğimin içine yine beş tane ilmek oluşturacağım. Bakın üç, doladım dört, ilmek aldım beş. Tekrar hepsini sol şişimize takıyoruz ve kendi ilmeğimizi de alarak altısını birden düz örgü olarak kesiyoruz.
Kestiğimiz bu ilmeği sol şişimize takıp tekrar bir kez daha düz örgü olarak örüyoruz ve bu şekilde fıstığımızı yapıyoruz. Buradan sonra yine pirinç örgümüze devam edelim. Bir tane ters, yine yan yana ikinci tersim, bir düz ve yine bir ters. Sonra ara desene geçtim. Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum ve bir tane düz örüp ön yüzdeki sıramızı tamamlamış oluyoruz. Tersi yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ortada bağladığımız ilmekleri de aynı şekilde örerek örneğimizi tersinden tamamlıyoruz. Geldik ön yüze, örneğin on üçüncü sırasına. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düzüm var. İlmeğimi arttırdım. İki ilmeği ters alıp birlikte kestim ve yine bir düz. Bir ters, bir düz, bir tane tersten oluşan ilk üç ilmekli pirinç örgümü yapıp kalan üç tane pirinç örgümde yine düz örgülerimi yer değiştireceğim. Bakın düz örgülerimi önden, pirinç olarak ördüğüm üç tane ilmeğimi arkadan sol şişimize alıyoruz. Sonra bu üç düzü de sol şişimize tekrar takıp ön taraftan ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Öncelikle üç ilmek düz. Ortaya aldığım pirinç örgüme geldim. Bir ters, ikincisi düz, üçüncüsü ters ve dördüncü ilmeğim düz. Bu buradaydı zaten. Şimdi buradakileri de yer değiştireceğiz. Önce üç tane düzümüzü örmeden aldım ön tarafta. İpim arkadaydı. Bir ters, bir düz ve bir tane tersimi ördüm. Örmediğim bu düz ilmekleri önden, ördüğüm pirinç örgümü arka taraftan şu şekilde sağ şişimi alıp yer değiştirdim. Şimdi örmediğim üç adet ilmeğimi de düz olarak örerek yine aynı konuma getirmiş olduk. Buradan sonra yine bir ters, bir düz ve bir tane tersim var. Bir düz ilmek arttır, iki ilmeği ters alıp birlikte kes ve tekrar bir tane düz örüp sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yine tersinde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Ön yüze gelip ön yüzdeki sıramızla devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir ilmek artırdım, iki ilmeği ters alıp birlikte kestim ve tekrar bir düz.
Bir ters, bir düz, bir tane ters ördüm, üçlü pirinç örgüm. Sonrasında üç tane düz ilmeğim ve yine tam orta bölüme geldiğimizde dördüncü ilmekte son fıstığımızı yapacağız. Bunun için bir ters, bir düz, bir tane ters ördüm. Tam dördüncü ilmeğimiz düz olacak ilmek. Dibine battım, bir ilmek aldım, doladım, yine dibine battım. Bir ilmek alıp doluyorum. Tekrar bir ilmeği aldıktan sonra bu beş adet ilmeği sol şişime koyuyorum. Kendi ilmeğimi de alarak altısını birden düz olarak kesiyorum. Tekrar sol şişime takıyorum bu ilmeği. Bir kez daha bir düz olarak örüyorum. Ve son fıstığımızı da buraya yapmış oluyoruz. Devamında yine bir ters, bir düz, bir ters örüyorum ve üç ilmek düz. Bir ters, bir düz, bir ters ve desenim için bir düz, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeği örerek ön yüzdeki sıramızı tamamlamış oluyoruz. Tersi yine ilmekleri gördüğümüz gibi çalıştıktan sonra şöyle örneğimize bir bakalım dilerseniz. Buradan sonra arkadaşlar yine başlangıçta yaptığımız gibi altı sıra boyu yine örneğimize devam ettireceğiz. Yani şöylelikle gösterelim. Bakın fıstığımıza gelene kadar altı sıra boş örmüştük. Son fıstığımızı yaptıktan sonra yine başlangıçtaki gibi altı sıra boş olarak öreceğiz. Yani ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışacağız. O yüzden geldik ön yüzde örneğin on yedinci sırasına. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, bir dola, iki ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum ve bir düz. Desenime geldiğimde önce üçlü pirinç örgüm, bir ters, bir düz, bir ters. Sonra üç adet düz ilmek ve ortadaki yedi ilmekli pirinç örgü. Ters ile başlıyoruz pirinç örgümüze. Sonrasında yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve yine bir tane tersle bitiyor pirinç örgüm. Akabine üç düz ve üçlü pirinç örgüm. Başta ve sonda üçer tane pirinç örgü, tam ortada da yedi tane pirinç örgümüz var. Yine ara desenimi de örerek on yedinci sıramı tamamlamış oldum. Yine tersini gördüğüm gibi çalışıp on dokuz sırayla devam edelim. Yine aynı tekrar yapıyoruz. Birinci, üçüncü, beşinci sıradaki gibi. Yine bu sıralarımız tekrar sırası. İlmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışıyoruz. Üçlü pirinç örgü, sonra üç düz, sonra yedili pirinç örgümüz. Tekrar üç düz, yine üçlü pirinç örgüm, bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeği. Evet, ön yüzdeki sıramızı bitirip tersini yine çalıştıktan sonra bir kez daha ve son kez ön yüzden aynı tekrarı yaparak ilerliyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, üç ilmek düz, yedi ilmekli ortadaki pirinç örgümüz. Düzden sonra ters ile başlıyoruz ve yine bir sonraki düze kadar ters ile biten yedi tane ilmeğimizdeki pirinç örgümüz. Yine üç düz ve son kez bir ters, bir düz, bir tane ters olarak örüp ara desenimize geçiyoruz. Burada tabii ki istediğiniz bir ara deseni de çalışabilirsiniz. Ama bu modelin yakıştığını düşündüğüm için ben de bu şekilde sizlerle birlikte uyguladım arkadaşlar. Şimdi örneğimiz toplam yirmi iki sıradan oluşuyor. En son tersini de diğer sıralarda olduğu gibi çalıştıktan sonra örneğimizi burada bitirmiş oluyoruz. Buradan sonra yine videonun en başına dönüyorsunuz. Birinci sıradaki gibi yine altı sıra bunun üstüne aynı teknikle örüyoruz ve ortaya bakın bu görüntü çıkıyor. Yani bir fıstık ve diğer e, birinci desenin biten fıstığı ile ikinci desenin başlayan fıstığı arasında toplam on iki tane boş ördüğümüz sırası oluyor. Dediğim gibi angora yünle model kendini inanılmaz güzel gösteriyor. Ee, benim elimde ördüğüm gibi o tarz kalınlıkta belki fıstıkları e, çok kaba yapmazsanız onunla da çalışabilirsiniz ama angora'da duruşu ve görünüşü çok daha kibar ve güzel duruyor. Ben yine lastik olarak kafes lastiği tercih ettim. Siz dilediğiniz bir lastik örgüsüyle modelinizi tamamlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.